Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda blogumuzda gördüğümüz resimleri, görselleri nasıl seçmeliyiz? Telifli olup olmama mevzusu nasıl? Bununla alakalı bir bilgilendirme videosu çekeceğim. Şimdi aklımıza bir konu gelsin. Bu konuyu S E O olarak seçtim. Google'a da yazdım arkadaşlar. Görseller tıkladım. Şimdi görsellere tıklayınca böyle tonla güzel içerik buluyorum. Peki ben bunları hangisini kullanmalıyım ya da kullanmamalıyım? Telif sorunu ileriki zamanlarında sıkıntı oluşturur mu? Bu konuyla alakalı bir açıklama yapalım. Size direkt S E O yazıp görseller tıkladık, tıkladığınızda çıkanlar, şöyle araçlar kısmına gelelim arkadaşlar. Kullanım haklarına gelelim. Direkt lisansla filtrelenmemiş oluyorlar. Yani ekstra bir lisans, lisansları yok. Firma lisansları yok. Ancak telif atma haklarına sahipler. Çünkü e, birinin üzerine geldiğimizde arkadaşlar burada görsel telif haklarına tabi olabilir ibaresi bize telifli olma ihtimalini gösteriyor arkadaşlar. Biz eğer Google'dan kullanacaksak bir fotoğrafı veya bir içeriği, bunun için araçlar kısmına gelip kullanım haklarından yeniden kullanım için etiketlenmiş filtresini uygulamamız gerekiyor arkadaşlar. Bu etiketlenme nedir? Bunu, bunları gönül rahatlığıyla alıp sitenizde eğer içerik ürettiğiniz başka yerler varsa oralarda kullanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Tabi biraz daha kalitesi vesaire azalıyor ancak güvenilirliği daha çok artıyor. Diğerleri nasıl olur derseniz, yani şimdi direkt size bir telif gelmez arkadaşlar. Ancak çoğu site kendi görsel ayarlarını yaparken yeniden kullanım için etiketlenmiş değil de lisansla filtrelenmemiş olarak Google'da yayınlanıyor her sitenin şeyi varsayılan ayarı olarak. Burada daha güzel içerikler bulursunuz. Ancak yine de bir ihtimal de olsa telif yeme ihtimaliniz ileriki zamanlarda olabilir. Eğer fazla hit aldığınızda ve ziyaretçi aldığınızda da arkadaşlar bu ihtimal biraz daha artabilir. Yani kısacası bunu hazırlayan firma, bu içeriği hazırlayan firma bundan para kazandığınızı iddia ederek size dava açabilir arkadaşlar. Bu temel olarak buradan geliyor. Şimdi peki nasıl kaliteli fotoğraflar bulabiliriz? Ona geleceğiz arkadaşlar. Bir stok fotoğraf mevzusu var. Bu stok fotoğraf mevzusu arkadaşlar, firmaların, gördüğünüz bu reklam şirketlerin dahi belli başlı videolar veya resimleri ticari amaçlı kullanmak için satın alıyorlar. Bu içerikleri temel olarak stok fotoğraflar deniyor arkadaşlar. Bir de bu stok fotoğrafları ücretsiz olarak kullanmanıza izin veren platformlar var. Bunların iki tanesine bu videomuzda değine-, değineceğim. Videonun sonuna doğru on tane öneri platformunda arkadaşlar size göstereceğim. Şimdi önce pexels nokta com'a gelelim arkadaşlar. Gerçekten kaliteli bir platform. S E O yazdığımızda birçok fotoğrafla karşılaşacağız. Tabii az karşılaştık. Demek ki S E O sitesiyle alakalı tam bir şeyimiz yok. Ee, mesela ne yazabiliriz?
Adobe programlarıyla alakalı bir şey yazalım, belki çıkar. Çıktı. Genel olarak Adobe'de tasarlanmış içerikler arkadaşlar. Burada gösterdiği birçok içeriği, Adobe'de tasarlanmış içeriği, etiketli içeriği buradan görebilirsiniz. Onun haricinde daha somut şeyler aradığımızda freelancer yazalım mesela arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bilgisayarla ilgilenen freelancer konularda kullanılan arkadaşlar fotoğrafları görüyorsunuz. Burada fotoğrafları filtrele-, filtreleyebiliyorsunuz. Burada yataya tıkladık. Sadece yatay fotoğraflar bize geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birçok fotoğraf var. Açıkçası ben de kendi yazılarımda, e, makale yazarlığı yaptığım sitelerde de arkadaşlar telif sıkıntısı olmaması için bu, bu ve diğer göstereceğim siteyi genel olarak kullanıyorum. Eğer aradığınız görsel burada yoksa Pixabay'a gelin arkadaşlar. Pixabay'da da mesela aratalım. S E O var mıydı burada? Bir ona bakalım. Evet, burada S E O olarak birçok fotoğraf çıktı gördüğünüz arkadaşlar. Birinde olmasa diğerinde olabiliyor. Gördüğünüz gibi birçok fotoğraf var. Bunları gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Hiçbir telifi yok. İsterseniz çok beğendiyseniz yayıncıya bağış atabilirsiniz. Öyle bir mekanizması var. Genel olarak gördüğünüz gibi böyle bir, e, platform. Pixabay ve Pexels arkadaşlar. Bunun ikisinin linkini aşağı vereceğim. Ayrıyeten bir link daha vereceğim. Bu da çalıştığım bir site için hazırladığım bir makale arkadaşlar. Stok fotoğraflar, ücretsiz stok fotoğraflar nasıl bulunur adlı bir makale. Burada on adet site öneriyorum. Eğer aradığınız fotoğrafı Pexels ve Pixabay'da bulamazsanız diğer, e, yedi tane, sekiz tane daha platform önerdim. Hepsi ücretsiz fotoğrafları kullanmanıza izin veriyor arkadaşlar. E, bu yazıyı okuyabilirsiniz. Ayrıca ücretsiz stok fotoğraflar nasıl bulunur gibi burada yaptığım açıklamalarda okuyabilirsiniz. Bu yazımın linkini de arkadaşlar açıklamaya vereceğim. Bu kadardı. Eğer bu konuyla alakalı anlamadığınız başka bir şey varsa bakabiliriz arkadaşlar. Burada değişik filtrelemeler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Değişiklikle yeniden kullanım için etiketlenmiş olanlara da genelde programlar üzerinde üstünde değişiklik yaparak kullandığınız tüm grafikleri buradan bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu aklınızda olabilir. Burada arkadaşlar ticari olmayan, biraz sizinki ticari, tam ticariye girmiyor ama ticari yerde sınıflandırılabilir arkadaşlar. Çünkü siz üzerine para kazanıyorsunuz o yazının üzerinden. Reklamlardan veya başka bir şeyden sonuçta para kazanıyorsunuz. Bu ticariye giriyor arkadaşlar. Bu da arkadaşlar değişiklikle, yani normal ticari olmayan. Mesela ticari olmayan ne e, verebiliriz arkadaşlar? Instagram'da paylaşmak veya sosyal medyada paylaşmak, üzerinden para kazanamadığınız yerler için arkadaşlar, kısacası öyle söylemiş olayım. Burası da böyle bir, böyle arkadaşlar. Bu konuyla alakalı anlamadığınız tüm soruları yorumlara yazın, cevaplandıralım. Bundan sonraki video veya diğer videoyu da arkadaşlar genel olarak çok sorulan sorular kategorisine toplamak istiyorum. Aklınızda bulunsun. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.